Allah razı olsun. Hani sürekli biz geliyoruz, siz gelmiyorsunuz ama bizim için problem değil. Biz her zaman geliriz. Siz yeter ki davet edin.
Siz de kar olduğu müddetçe.
Evet, kar olduğu müddetçe. Burhan abi önce gıdıkladı, sonra Hidro Offroad Hamza abimiz sağ olsun hemen orada heyecanlandırdı olayı, alevlendirdi.
Evet.
Topu Tarkan Başkan'a attık. O da dedi ki direkt artık gol olsun dedi ve Hadi. Türk Offroad olarak da hep beraber buradayız. Güzel bir Kastamonu etkinliği bizi bekliyor. Etap çok güzel, heyecan dolu. Tabiri caizse kırmalı dökmeli. Hamza abinin en çok sevdiği ama eksik var kadrolarda tabii. Az kırılacak bu hafta.
Arkadaşlar gerçekten Japon'u, Alman'ı, Fransız'ı, Somalisi, Türkiye'si hepsi burada. Her marka araç sevenlerin tam takip edebileceği bir kanal. Hepsi burada. Yani Japon'la Alman'ı mı kapıştırmak istiyorsunuz? Mesela. O da var.
Gümbür gümbür geliyoruz.
Portal mı istiyorsunuz? O da var.
İngiliz de var.
İngiliz de var. Hepsi var arkadaşlar.
M57 var mı?
Bakalım. Bu arada kaç tane kurtarıcı geçsin? Tahmin et. Akşam dönüşte.
Tahminim 7-8 olabilir.
7-8 tane 25 arabayız arkadaşlar. Bakalım action başlasın. Çatara patara, action, taklatmalar, uçmalar. Bize kar lazım başkanım.
Çekiciler telefonda bekliyorlar.
Şimdi biz zaten çok çekiciyiz ama 7 çekici daha rica edeceğiz herhalde aşağı yukarı.
Yani
O zaman ne diyoruz?
zaten hiç çekici çağırmazsak da bir yanlışlık vardır. Biz offroad bilmiyoruz.
Evet, ne diyoruz o zaman? İyi seyirler.
Ne diyoruz? İyi seyirler arkadaşlar. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Saymakla da bitmez ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Action, vallahi billahi action.
Oğlum gel kapıyı ya Resulallah ya.
Şu anda şeydeyiz. Önümüze parkura daha girmediğimiz için sıralı gidiyoruz. Çok fazla şeyimiz yok, adrenalinimiz yok. Bakacağız, bir araziye girelim, bakacağız duruma göre.
Tabii ki senin gibi güzel bir adam olduktan sonra niye olmasın?
Hem aslansın hem kaplansın başkanım.
Murat abi ağzın çok güzel laf yapıyor. Dedin ki Kastamonu'nun karı farklı dedin. Bizim buranın karına benzemez dedin. Gerçekten hem yüzü yumuşak hem yüzü soğuk dedin. Bakalım Murat abi bizi kandırdığına değecek mi?
Şimdi övünmek gibi olmasın, ben de at karacalarlıyım biliyorsun abi. Hemen şu tepenin arkası. Bizim buraların havası sert, adamı mert, iklimi mis gibi olur.
Kıymetli dostlar, ta nereye geldik? Kastamonu'ya geldik. Offroad için Kastamonu'ya gelinir mi? Geldik. Burada da Kastamonu Offroad Kulübü ile bir birlikteliğimiz oldu. Türk Offroad'la beraber, Sador Offroad grubu beraber. Çok güzel bir kardeşlik içerisinde. Umut ederim ki güzel bir gün bizi bekliyor. Bakalım arkadaşlar, takipte kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayalım. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Пух и прах, все с одного ребра и одна сатана, а в глаза бела пелена.
Veli Başkanım nasıl etaba girerken heyecanlanıyorsun, böyle dişlerin kamaşıyor değil mi?
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Uzun zamandır girmiyorduk. Evet, heyecan yaptık. Gayet güzel oldu. Mutlu olduk. Yüzümüz güldü.
Arkadaşlar şu an araziye giriyoruz. Kar artık yavaş yavaş kendini belli etmeye başladı. Ne yapıyoruz? Hupları 4x4'e alıyoruz. Arkadaşlar bu araçların hupları bir yönden iyi, bir yönden kötü. Kötü tarafı iniyorsun, elinden çeviriyorsun. İyi yönden de sürekli 4 çekerde gitmiyor. Tek arka çekerde mesela asfaltta gidebiliyorsun. O yönü çok iyi. Takipte kalan yavaş yavaş action başladı. Bağırıyor arabalar yukarıda, ses geliyor. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ilgaz Dağı'na nasıl gidebiliriz ya?
Kardeş biz de yanlış geldik ya. Bir tane adama sorduk.
He.
Direkt git dedi. Geldik.
Taş çıkabilir, ay çıkabilir dediler.
Ay may yok şu an, hepsi uyuyor.
Koya ev yaptıracaktım. Kastamonu'ya geldim.
Beyaz ay olabilir buralarda.
Koya ev yaptırmaya geldim.
Kutup ayısı olabilir, kutup ayısı.
Ha.
Vay be, artikülasyona bak başkanımın arabasına maşallah. Anam! Anam!
Buz mu?
Başkanım ben olsam girmez. Bana kalırsa buradaki aşağı yukarı 30 derecelik eğim var ya abi.
Evet.
Arabanın yan tekerleklerini aşağıya bırakmaya başladığı zaman üst tutunamaz zaten. Çünkü zemin gevşek ve taş. Yani taşlık.
Sonuç.
Taşlık diyoruz ya başkanım. Burası taşlık. Hani diyorlar ya zeytinyağı zeytinden yapılıyorsa billur tuz neyden yapılıyor diye.
Arabası yok. Bekar karı boşamak kolay. Sür diyor. Buz var, sıkıntılı yer.
Başkanım sür Allah'ın dediği olur.
O kesin, o kesin.
Evet başkanım.
Yok yok. Bravo. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Sakin ol.
Bir şey söyleyeyim mi? Alkış hak ettiniz. Bir alkış alalım. Hadi bir alkış.
Alkış.
Başkanıma bir alkış.
Sol, oradan sol. Devam et. Gönder koç.
Hocam tam atımızdasın ama. Eyvallah.
Furkan hafif geri. Az geri git oğlum. Hafif. Tamam. Devam. Bas. Şimdi. Az daha git geri. Git git git. Biraz git git. Daha git. Az daha git. Tamam. Tamam. Devam. Bu oturuyor oğlum. Seninki altta oturuyor.
Geri gelmesin, geri gelmesin.
Geri gitme, geri gitme.
A few moments later.
İso, halaz dikkat, kopuk vurabilir. Uzak dur. Şey kırdı ama.
Başkanım.
Kırmadı değil mi?
Ben ilk defa katılıyorum buraya. Efsane bir şeymiş diyelim ya.
Land yukarıda kaldı ama altı bayağı yüksek bir noktada ve riskli bir noktada. Hava çok güzel, kar çok güzel, ekip çok güzel.
Yanıyla vursana patron, yanıyla.
Başla!
Burhan abi, bir şey söyleyebilir miyim? Abi, arkadan çıkarsak bir şey söyleyeceğim.
Tamam olur. Burayı alalım da biraz. Ya bir dur bir alalım, acelesi yok. Yapacak bir şey yok yani. Kaldır. Gel gel bak. Ha, oraya karşına. Tamam getir, görüyor musun?
Hadi bak.
Hadi. Stop et, stop et.
Evet.
Hadi. Hadi beyler ya, hadi hadi.
Düzeltiyoruz.
Hadi. Hadi beyler ya, hadi hadi hadi. Oo. Oo. Hadi hadi hadi. Hadi.
1, 2, 3,
Bırakma. Evet.
Hacı benim altı
Gel gel. Abi eller tutalım ama. Abi sol yap lan.
Sağ mı sol mu?
Sağ sol. Sol. Sol yap. Öyle. Sol. Bu tarafa. Sol.
Evet.
Gel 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 gel. İndir biraz. Helal olsun.
Alkış alalım. Alkış. Cesaretini.
Alkışlamayın lan. Alkışlamayın. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Oralara gelme.
Devir devam et abi. Kimdi o? Gördün mü? Şu anda bir
Hayır Allah İtalya'dan aldığın ayna kırılmış ya.
Aynen abi. Biz aynı aynayı daha öncesinde kırdık.
Şükrü. Oğlum Sivas Kangalı gibi her gördüğün yerde yatıyorsun lan.
Ne yapayım kardeşim? Ne yapayım? Esnemiyor.
Arkadaşlar gaz vermeyin ya.
Ama çok güzel yattı. Evet. Çok güzel yattı.
Ya, Derin Amerika abi, derin Amerika.
Ben
Derin Amerika bence.
30 yıldır yatırırım böyle arabaları.
Amerikan ağzıyla konuş.
Kesinlikle Amerikan, ben Japoncuyum.
Tam Japon ağzıyla konuş.
Japon ağzıyla bu burada devrilirdi. Başka bir alternatif yoktu. Kardeşimin pilotajı süperdi. İlk arkadaşa ilk el atan bendim.
Taş var.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Şöyle taşa girelim. Unutma beni, sana ilk el atan kişi benim.
Kim elledi beni?
Daha önce de çok atan oldu.
Yol yap kendine ya. Tamam. Zorlama, hiç zorlama yok.
Çöz abi.
Tamam.
Devam et abi.
Furkan dönebilirsin böyle eğer.
Şuraya gelsin, geri gelecek.
Git sen ileri götür.
Git. Git.
Öyle gelmez. Bu devrilecek bu. İleri git. İleri gelse götünü yukarı çıkartacak ha. İleri gel. Bir şey yok yani. Geride artık oraya dik.
İleri mi geri mi?
Varamıyorum. Oraya varmadan bunu yatırıyoruz. Burada şimdi teker tutuyor ya. Şurada lastikte de boşa çıkıyor bak. Bu tarafı görmüyorsun. Zincire tak zincire.
Mehmet abi şuna bir bakıversen abi.
Onun zincirleri o yüzden var.
Tamam yetti.
Akın yayla. Yayla.
Ahmet bas.
Tamam.
Tamam, yavaş yavaş aşağı indiriyorum bak. Direksiyonu sağ yaptım, sağ. Direksiyonu sağ yaptım. İpi sağ. Tamam.
Tamam. Yapacağım bu sabahtan beri.
Dur, geri gelme.
Tamam, oraya atlattı sonra gitti zaten.
Alkış.
Yan yattık, çamura battık diyelim ama geri çıktık.
Zorlu bir etaba girdik. Bekliyoruz. Bayağı ekstrem bir yol. Çoğu araba çıkamadı zaten. Ama birkaç araba yukarıya doğru gitti. İnşallah biz de çıkacağız. Sıramızı bekliyoruz.
Abi o yoldan devam etmiyor musunuz? Arkadaşlar ben yukarı kara gidelim dediler. Burayı biraz şey yapmak şey. Hepsi gelsinler o zaman abi. Tamam, bütün araçları çeviriyor, geliyoruz. Devam ediyoruz. Bazıları gitti yukarı doğru. Devam ediyoruz Mehmet abi.
Arkadaşlar gene zirvelerde tek başımayım. Yani gördüğünüz gibi yol açıyoruz. Hakkını veriyor. Yan yatıyor. Takla atıyor. Akis kesiyor ama hakkını veriyor. <laughs> Kapat.
Ben seni her zaman için zirvede tutuyorum. Ötesi yok.
Ya sen olmazsan zaten bu iş olmaz.
Başkanım seni tebrik ederim. Vallahi.
Rica ederim.
Başkanım.
Arkadaşlar, başkanım bir şey söyleyeceğim. Lütfen şu Türkiye Cumhuriyeti'ndeki başı boş, sahipsiz biz offroadçuların başına yeni başkan atadık.
Çay koyun başkanım ben.
Yok o işi geçecek. Hamza hemen yapmış. O işi geçecek.
Vallahi yapar ya.
Öf ne yaparsın be abi.
Ben yapamam bu işi.
Yaparsın be abi.
Ben yapamam, sağ olun.
Yardımcı oluruz. Herkesi birleştirici.
Başkanım
birleştirici oluruz. Tamam
101 olalım biz de.
Tamam biz
101 de biz olalım. Halim.
Oradan da geçiyor.
İso neredesin oğlum?
Abi senin yokluğunda biraz üşüdüm.
Üşürsün tabii oğlum.
Kimse almadı abi beni.
Niye?
Yapayalnız kaldım abi.
Yalnız kaldım. Bildiğin dört duvar. Tek başına.
Bir tanesine bineydin oğlum, bir sürü araba var. <laughs> Baktım İso yok dedim.
Artık yalnız değilsin Mesut. Ben varım.
Gelip çöker yalnızlıklar.
Ilgaz zirvedeyiz. Kayak merkezinin olduğu bölümde. Daha önce hiçbir araç falan gitmemiş. Bütün yağan kar üst üste bayağı beklemiş. Yaklaşık bulunduğumuz yerde şu an 70-80 santim kar var. Çok patinaj çektirmeye de gelmiyor. Yavaş gitsen gitmiyor. Ortasını bulacağız bakalım. Uzlaşacağız karla, doğayla.
Katıldığı için Mehmet Başkanıma teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar ben de çok teşekkür ederim. Bu bölgeye ilk defa yeni geldim. Daha önce gelmiştik, zirveye gelmiştik ama bu kıymetli dostlarımız da yani bunların bildiği alanlar daha böyle ekstrem parkurlar. İlk başta dişimizi çekecekti de zor kurtulduk akisten.
Kırılan arabamız olsun.
Tabii canım.
Evet. Kalbimiz kırılmasın.
Sen de çıkamadın.
Ya ben çıktım ya.
Şükrü'yü de tebrik ediyoruz.
Sen de tebrik ediyorum.
Arkadaşlar.
O zaman Şükrü kardeşimle biz çıktık.
Beni sayma, beni sayma. Araba olarak yani.
Ama sonra ne yaptık
Tüm katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Şükrü'ye de teşekkür ederiz. Vallahi yolu bayağı açtın, rahatlattın en azından bize. Arizona kertenkelesi gibi her yerde girip çıktı.
Elimiz Kolumuz, Şükrü olmazsa olmaz.
Başkanım.
Devrildi, geçmiş olsun kardeşim.
Yan yattık.
Alıştık.
Alışık zaten.
Alışık alışık.
Kendi kendine
Arkadaşlar,
İlk kim koştu sana?
Murat abi koştu. El verdi.
Murat abi takip etsinler bizi. Takip etmeyenler var ya.
Bizi takipte kalın.
Lütfen rica ediyorum.
Bizi takip edin. Eğer keyif almak istiyorsanız bizimle kalın.
Lütfen.
Hoşça kalın.
Kastamonu bekliyoruz.
Eyvallah.
Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki sonraki offroad'da
Eyvallah, sağ ol.
Esenlikle kalın.
Dağlar bize yol verecek, yol verecek. Yoksa diyor dağlar bizi delik delik delerim.
Delerim aman aman dumanlı dağlar.
Ama dağlar bize yol verdi. Biz dağlardan yolumuzu aldık. Söke söke aldık. Aldım. Alamadı bu. <laughs> Ben aldım, bu alamadı.
Tanımak istemiyorum.
Adamın suçu yok. Arabalar ne yapsın? Hiçbir araba yürümüyor. Kaç olursa olsun. Değil mi kardeşim? Değil mi?
Kendi arabası nerede?
Kendinde de var oğlum. Neye utanıyorsun?
Kendi arabası neredeymiş?
Sen de bir kaportacı var. Neyse.
7 aydan beri kaportada.
Evet.
Ya beni kandırıyor. Ben arabayı verdiğim için.
Yok.
Kardeş yarın çıkacak, öbür gün çıkacak.
Arabamı aldım ben. Transporturumu aldım. Arkasına vincimi.
Transportörü, transportör.
Çeki demiri, Ver anahtarımı ver lan.
Al al. Al anahtarı.
Çeki demirimi de taktım.
Hadi hadi vıt vıt etme. İşine Hadi hadi hadi.
Bitti bu kadar. Dönüş Ankara'ya. Kendinize iyi bakın.